Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar araba yapmayı dün yapamamıştık. Yani bir önceki bölümde gösterememiştim. Nasıl yapılacağını bilmiyordum. Baktım internetten arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Ben karavan yapmak istiyorum. Buraya bunu böyle koyuyoruz. Bu arkadaşlar sürücü koltuğu, bu da yolcu koltuğu. Arabayı istediğiniz bloktan yapabiliyorsunuz. Ben üst tarafını kapatayım. Yaptım arabayı da. Cam da koyacağım. Cam için yer koy, yer lazım. Kıracağım tabii ki de bazı yerleri. Karanlık biraz. Şöyle bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Bir tane de buradan. Çünkü burada kapı var. Kapı koyacağım buraya. Bir tane kapı alayım. Bir dakika. Araçlardan geliyoruz. Eşyaya geçiyoruz. Eşyadan mıydı ya? Benim kapı yazayım şuraya. Kapı. Kapı tamam. Evet. Biz normal bir kapı istiyoruz. O demir kapı mı? Kırmızı tahta kapı. Bir dakika. Tamam, ahşap kapı. Klasik. Koyalım. Biraz bug oldu sanki. Tamam, giriyoruz. Şimdi bir tane de buraya cam yazalım. Cam. Tamam. Heh, tamam. Bu ne? Beyaz cam lambası. Yok. Şu camlardan lazım. Beyaz siyah cam güzel olur aslında. Güzel gözükebilir. Evet, çok güzel gözüküyor. Bir dakika, bir yere cam açmayı unutmuşum. Açayım şunu da. Bir tane de buraya. Tamam. Şimdi buraya yatağımızı koyalım. Yatak. Aa, yatağım yazdım. Yatak. Tamam. Bunu alabiliyoruz sadece zaten. Yatak da bakın çok güzel ya. Bir tane şuradan sandık alalım. Tamam. Bir tane eşya yapma masası da çok daha gerçekçi. Crafting table gibi değil. Bakın böyle duruyor.
Tamam. Bir evde başka ne olur? Ha, bir tane de fırın. Onu da şuraya koyacağım da. Oyunda fırın var mı ki? Bu ne? Oksijen lambası. Oksijen lam pom pompasıymış ya, yanlış okudum. Örs onarım tezgahı, tamam. Ha, eritme ocağı. Bakın. Güzelmiş. Görünüşü güzel. Tıklayamadım, tıkla. Tamam. Şuraya bir tane fırın. Oo, çok güzel. Tamam. Şimdi bir, bir yere de motor koymak lazım. Ama nereye koyacağım bilmiyorum. Bence gör... Acaba nereye koysam ya? Bence evin üstüne baca görüntüsü vereyim şöyle. İçine koyayım motoru. Ah, yanlış koydum, tamam. Motoru buraya koyuyoruz. Birazcık daha uzun yapalım yani küçücük baca olmaz. Bu mavi, o üstünde mavi olan birazcık daha uzun yapalım ya. Baca olduğu belli olsun. Tamam. İşte karavanımız bu. <laughs> Tamam. Şimdi bu ne? İstikamet tekerleği. İstikamet tekerleğini şuraya, bir de gidip diğer tarafına koyacağız. Arkadaşlar buraya koymuştuk. Buraya. Bu da güç tekerleğini de arkaya şuraya koyayım. Karavanımız güzel oldu bence. Bence güzel. Ben sevdim. Buraya koyuyoruz. Sonra arkadaşlar geliyoruz. bin beş yüz yetmiş dört. Buradan makinenin adını ve açıklamasını koyabilirsiniz. Makineyi üretmek diyoruz. Ve karavanımız şu tarafa oluşuyor. Aynısı oldu. Sadece tekerlekler olduğu için havada. Buradan biniyorsunuz. Arkadaşlar sonra inin. Şuradan tekrar binin. Bakın. Oldu. Bak iyi ki oraya camı koymuşuz. Önümüzü bar... Bir dakika. F beşten oynamak istemiyorum. Tamam. İşte bakın. Arkadaşlar en fazla yetmişe bununla böyle yapınca, ağır bir şey yapınca arkadaşlar en fazla kaç basabiliyoruz? Evet, en fazla kırk basabiliyoruz. kırk bir. Evet, en fazla kırk bir basabiliyoruz. İyi bence. Karavan yine de hızlı, hızına baksanıza. Bence süper. Güzel oldu. İniyoruz. Aa, aa hayır. Teker araba benim üstümden geçti. Aa, hayır. Tamam, elimizi boşaltalım. Biniyoruz, iniyoruz. Öyle çıkıyoruz yukarıya. Bence güzel oldu arkadaşlar. Hayatta kalma modu oynarsak yaparız. Buradan uyuyabiliriz, uyuyamıyoruz. Açabiliyoruz. Eşya çubuğu, depo kutusu, tamam.
Düz dünya açabilmemiz güzel. Fırın. Evet. Mine Arkadaşlar Minecraft'tan birazcık daha garip bir işlemesi var. Mesela açtım. Bakın böyle bir işlemesi var. Alt tarafı şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu tarafı koyuyor. Üst tarafı da buraya koyuyor. Yani arkadaşlar mesela ben size karavanımızdan bir inek inmek için yer yapalım bence. Yok, boş verin. Bakın arkadaşlar şuraya bir tane sizin için sınırsız su yapayım. Şöyle dokuz tane su. Elime bir su kovası alayım. Şuraya demir yazınca zaten su kovası ol. Demir. Arkadaşlar Minecraft'ta sadece tahta su kovası, demir su kovası var, lav kovası var. Bu oyunda ise bakın arkadaşlar. Suyun görünüşü şu an iğrenç. Ama ayarlara gelip su aynasını kapatıp, bir dakika ya, su aynasını açmam lazım da. Bakın su aynasını kapatınca böyle oluyor su. Gelişimden su aynasını açıyorsunuz, onaylıyorsunuz. Mesela bakın değişti ya. Siz bakın gözüküyorsunuz orada, gördünüz mü? Şurada kırmızı gibi turuncu gibi bir şey var. Bak şimdi, şimdi buraya bir ağaç diksem. Fidan. Oo, güzel fidanlar da var. Koyduk. Koyamıyorum. Koysana. Şşt. Ağaç modu da var, o neyse. Alo koysana. Ağzını. Senin ağzına burnuna. Gölge oluyordu arkadaşlar. Gölge oluyor. Bir dakika lan, karana, karavanımız da olur aslında. Karavanımı şuraya birazcık. Hatta lan bir dakika, karavana gerek yok ki. Bakın blok. Bakın. Gördünüz mü? Efsane. Efsane. Başka bir sözcük yok bunun için arkadaşlar. Yani şuna baksanıza, efsane oldu. Baksanıza, gördünüz mü? Çok güzel. Sisi de yoğunlaştırabiliyorsunuz isterseniz. Arkadaşlar. Sis yoğunlaştırabiliyorsunuz. Ama ben yapmak istemiyorum. Bin. İn. Tamam. Elimdeki şu ağaç fidanını atacağım.
Mesela arkadaşlar var yapmışken bir de sizin için şey yap. Modlara bir bak, bir daha bakalım arkadaşlar. Bazı modlar var ya. Onlara bir daha bakalım. Bu küçük şey ne? Mesafe ölçer. Evet, ben denemek istemiyorum. Siz isterseniz deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bir önceki videoda göstermedim ama. Bakın burada horoz bakır kazma diye bir şey var. Bu dünyada olmayacaktır büyük ihtimalle. Bu dünya küçücük zaten. Aha o lan tamam. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu kadar küçük bir alanı kırmıyor. Şu katman katman kayasına bak be. Üf, ne kadar da güzel. Katman kayasını kıramıyor ama. Bakın arkadaşlar yan olarak gösterebilirim. Bakın. Üf, gördünüz mü? Bu kadar büyük yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir şey yapıyor. Kocaman gidiyor yani. Bayağı bayağı gidiyor. Yani bunu bulursanız, horoz bakır kazmayı bulursanız yani yani çok şanslısınız. Ne diyeyim ya? Bayağı iyisiniz. Zıplasana. Tamam, bayağı iyi. Uh-oh. Eyvah. Araba bozuldu. Lan in. Ya. Ya of ya. Araba ağzını kırayım ya. Araba bozuldu ya. Of. Neyse ya. T geriye uçacağım mı ya? Neyse şöyle geriye doğru bayağı bir uçmamız lazım. Ben ulaşınca geri döneceğim. Neyse arkadaşlar bulamadım. Neyse arkadaşlar burada da bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer daha fazla mini world videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yani çok güzel bir oyun, oynayın. Yani oyunda bayağı bir şey var ya. Oyunda sınırsız şey var. Neyse bu videomuz bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de üstüne zor olmayacak ya. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.